İsmail Saymaz, yedi Eylül iki bin yirmi bir, Halk T V nokta com nokta tr. Murat Hocam, maşallah. Adnan Hoca davasında görev alan üst düzey bir kamu görevlisine Abdülkerim Murat Atik'in Devlet Demiryolları Genel Müdürü olarak atanmasını nasıl yorumladığını sordum. Gülerek şu yanıtı verdi. O zaman Adnan Hoca'yı Diyanet İşleri Başkanı yapsınlar. Atik'in bin dokuz yüz doksan üçte yirmi milyon T L sermaye ile kurduğu Atik İnşaat Sanayi ve Dış Ticaret Limited şirketi örgütün finans kaynağı olarak biliniyor. Şirket bin dokuz yüz doksan dokuzda Adnan Hoca'ya yönelik operasyonda basıldı. Atik firar edip kurtuldu. İmza sahibi iki yetkili. İstanbul Ticaret Odası'nın kayıtlarına göre şirketin Atik dışında iki yetkilisi daha var. İkinci derece imza sahibi olarak anılan Erkan Seyhan ve Hulusi Gökmen iki bin on sekiz yılındaki Adnan Hoca operasyonunda tutuklandı ve İstanbul otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen yargılamada ağır ceza aldı. Seyhan'a örgüt üyeliğinden dört yıl altı ay ve altı cinsel saldırıdan yüz yirmi altı yıl hapis cezası verildi. Gökmen'e de örgüt üyeliğinden dört yıl altı ay ve iki cinsel saldırıdan elli iki yıl altı ay. Şu an tutuklular. Sanık olmasa bile yargılamada Atik'in adı geçiyor. Örneğin örgüte ait Baretta marka D otuz dört iki yüz altmış iki Z seri numaralı silahın devredildiği kişiler arasında Atik de var. Mahkeme yüz civarında silahın devir işlemini delil sayıyor. Çünkü örgüte ait silahların ancak elemanlara devredilerek elde tutulduğu düşünülüyor. Öte yandan MASAK raporuna göre para transferi yapılanlar arasında Atik'in şirketi yer alıyor. Bitmiyor. Kız kardeşi Esra Atik, AK Parti'den milletvekili aday adayıydı. Görüştüğüm kamu görevlisi şunları söylüyor. Murat Atik soruşturmadan ayıklanmış. Nasıl ayıklanmış? O bir soru işareti. Bir el korumuş. O el kimin bilmiyoruz. Adnan Hoca'nın televizyon kanalı A dokuzda program yapan, örgütte on beş yıl kalan eski bir mürit de Atik için Oktar'ın önünde el pençe divan durup milyonlarca dolar bağışlayan bir finansördür, örgüte para aktarır diye konuşuyor. Eski mürit Atik'in Devlet Demiryolları'ndan ihale aldığı Sun grubun örgüte bağışta bulunduğunu iddia ediyor. Atik'in Oktar'ı Çengelköy'deki villada ziyarete geldiğini belirten eski mürit, bunun gibi birkaç kişi arkası sağlam olduğu için kurtuldu diyor. Adnan Hoca ile karşılıklı göbek atan kedicikler üç yıldır hücrede çürürken finansör olduğu iddia edilen Atik bunca kanıt ve tanığa rağmen Devlet Demiryolları'na genel müdür atanıyor. Adnan Hoca'nın da buyurduğu üzere. Murat Atik Hocam, maşallah.